Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde hareket problemlerinin ikinci konusunu inceleyeceğiz. Bu derste tren problemleri, nehir problemleri ve ortalama hızla ilgili bilgiler verip bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Ama öncelikle bir önceki derste sizlere yönelttiğim ödev sorularının çözümüyle dersimize başlayalım. İlk ödev sorumuz şu şekildeydi. Bir araç belli bir yolu her saat hızını yarıya indirerek 3 saatte gidiyor. Eğer tüm yolu son saatteki hızıyla gitseydi kaç saatte giderdi? Önce doğrusal bir yol çizelim. Evet. Şöyle parçalara ayıralım bunu. Bakın burada bir saat, burada da bir saat ve son durumda da bir saat yol giderek yolu 3 saatte tamamlıyormuş. Ama hızını yarıya indirerek. Mesela ilk hızına kesirle uğraşmamak için 4V dersem, 4V hızıyla bir saat yol alırsa buradaki aldığı yol 4V kilometredir mesela. Burada hızını yarıya indirecek, 2V ile gidecek. 2V ile bir saat yol giderse aldığı yol 2V kilometredir. Ve son durumda da hızını V'ye düşürerek yolu 1 saat giderek tamamlayacaktır. Bu da V kilometredir. Aldığı toplam yol V, 2V de burada 3V, 4V de burada 7V olduğu için ve soru bana eğer tüm yolu son saatteki hızıyla gitseydi, yani V hızıyla gitseydi kaç saatte giderdi diye sorduğu için doğru cevabımız 7 saat olarak bulunacak. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Evet, şimdi gelelim ikinci sorumuza. A ve B kentleri arasını bir araç giderken 7 saatte, dönerken 9 saatte alıyor. Gidiş ve dönüşteki hızları toplamı 224 kilometre olduğuna göre bu yolun uzunluğu kaç kilometredir? Evet, şu şekilde. Eğer giderken bu araç V ile giderse hızları toplamı 224 kilometre olduğuna göre 224 eksi V kilometre hızla geri dönmüştür. Giderken 7 saatte gittiği söyleniyor. Yani buradan buraya 7 saatte gitmiş. Dönerken de 9 saatte geri dönmüş arkadaşlar. O halde hız çarpı zaman bana alınan yolu verdiği için ve yollar gidiş dönüş aynı yol olduğu için 7 çarpı V o da eşittir 9 parantezinde 224 eksi V olarak bulunacaktır. Hemen buradan 7V eşittir 9 çarpı 224 eksi 9V eksi 9V'yi karşı tarafa atarsak 16V o da eşittir 9 çarpı 20 224 olarak bulunur. 224 ile 16'yı sadeleştirirsek 14. V eşittir 9 çarpı 14. Yani 126 kilometre saat olarak bulunur. Bu yolun uzunluğu kaç kilometredir dediği için 126 ile mesela 7'yi çarparsak, çünkü 7V'ye eşitti. 7 çarpı 126'dan 126 ile 7'yi çarptığımızda 42, elde var 4, 14, 18, elde var 1, 8. 882 kilometre olarak bulunacaktır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Evet, gelelim 3. sorumuza. A ve B şehirlerinden aynı anda karşılıklı hareket eden iki hareketli C'de karşılaşıyorlar. Karşılaştıktan 4 saat sonra A'dan hareket eden B'ye ulaştığına göre B'den hareket eden hareketlinin hızı kaç kilometre saattir? Şimdi arkadaşlar bu araçlar aynı anda C noktasında karşılaştıkları için şunu unutmayalım. Aldıkları yol oranı hareketlerin hızları oranına eşittir. Evet. Aldıkları yol oranı hızları oranına eşittir. Çünkü hızla yol doğru orantılıdır. Hız ne kadar fazlaysa o kadar fazla yol alırlar. O zaman 250 ile 100 kilometre arasındaki oran bunların hızları oranı olacaktır. 5 ile sadeleştirirsek 5 bölü 2. O zaman V1'in hızına 5V dersem V2'nin hızı 2V olarak ifade edilir. Şimdi bana der ki C'de karşılaştılar. Karşılaştıktan sonra hızlı olan A'dan hareket eden B'ye ulaştığına göre yani 5V ile 100 kilometrelik yol almış. 100 kilometrelik yolu 5V ile 4 saatte almış. Burada arkadaşlar 100 eşittir 20V'den V eşittir 5 bulunur. B'den hareket eden hareketlinin hızı ne kadardır diye sorduğu için 2V'yi sorar. V'yi 5 bulduğuma göre 5 kere 2 10 kilometre saat olarak bulmuş oluruz. Buna göre sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Evet, diğer bir soru. Şekildeki dikdörtgen biçimli ABCD koşu pistinin A köşesinde iki koşucu bulunmaktadır. Koşuculardan biri B'ye doğru 8V hızla, diğeri D'ye doğru 5V hızla aynı anda koşmaya başlıyorlar. Koşucular ilk kez DC üzerinde E noktasında karşılaşıyorlar.
EC 60 olduğuna göre ABCD dikdörtgeninin çevresi kaç metredir? Şimdi arkadaşlar burasına A dersem karşısı da A kilometre. Buraya B dersem burası da B artı 60 metre olacaktır. E noktasında karşılaşma olduğu için demek ki burada karşılaşmada iki hareketli için geçen süreler eşit olduğundan hemen şöyle çözüm yapabiliriz. Mesela 5V'nin aldığı yolu takip edersek A metre buradan, B metre buradan, A artı B. Aldığı yolu hıza böldüğüm zaman, hızına böldüğüm zaman süreyi bulurum. Bu süre eşittir. 8V için B artı 60 burası. A da burası. A artı B artı 60. 60 da burası. A artı B artı 120 bölü 8V. V'leri sadeleştirelim ve içler dışlar çarpımı yaptığımda 8 tane A artı B eşittir 5 tane A artı B artı 600 olur. 5'i bu tarafa atarsam 3 tane A artı B eşittir 600'den A artı B eşittir 200 olarak bulunur. Buna göre ABCD dikdörtgeninin çevresi kaç metredir dediği için hemen çevre hesabını yapalım. A, A, 2A artı B, B, 2B artı 60 artı 60'tan da 120. Şurayı iki parantezini alırsam iki parantezinde A artı B artı 120. A artı B neydi değerli arkadaşlar? 200'dü. 200 çarpı 2 400 artı 120'den o da eşittir 520 metre olarak bulunacaktır. Buna göre dikdörtgenin çevresi 520 metreymiş. Evet, gelelim 5. sorumuza. A noktasından hızları 90 km saat ve 100 km saat olan iki araç aynı anda aynı yönde hareket ediyorlar. Hızlı olan D'ye varıp hiç durmadan geri dönüyor ve diğer araçla C noktasında karşılaşıyor. Evet. Hızlı olan aracın çizdiği güzergah şu. Bu hareketi yapıncaya kadar 90 km hızına sahip olan araç da bu hareketi yapar. Şimdi AB'nin 425 olduğu verilmiş. Oraya yazalım. Buralarda bilmediğimiz için x diyelim. Evet. Hemen şu yol uzunluğunu hesaplayalım arkadaşlar. 425 artı 2x artı x daha 425 artı 3x. Hangi hızla alıyor bunu? 100 ile. Bu süreyi verir. Süre eşit olduğuna göre diğerinin aldığı yol uzunluğu 425 artı x'tir.
O da 90 watt. Sıfırları götürelim, içler dışlar. Evet, burada 425 çarpı 10 artı 10x o da eşittir. <clears throat> 425 çarpı 9 artı 27x. Şimdi bunu karşı tarafa atarsam 10 tane 425'ten 9 tane 425 çıkar. Bir tane 425 kalır. O da eşittir. 10x'i bu tarafa atarsam 27x'ten çıkar, 17x kalır. Her iki tarafı 17'ye böldüğümde evet, buradan x eşittir 425'i 17'ye bölersem 2 kere 34 85'ten 5 kere. Evet. Yani x eşittir 25 bulunur. Bana da CD arasındaki mesafeyi sorduğu için, yani x'i sorduğu için x eşittir 25 olarak bulunacaktır. Evet değerli arkadaşlar, ödev sorularının çözümleri bu şekildeydi. Şimdi bugünkü konumuz olan tren problemlerinden devam edelim.
Değerli arkadaşlar, tren problemlerinde bilmemiz gereken, tren kendi boyuyla geçtiği yerin uzunluğu toplamı kadar yol alır. Mesela tünelin boyu x metre, trenin boyu y metre ise bu tren bu tünelden çıkıncaya kadar toplamda x artı y metrelik yolu kendi hızıyla geçen sürede alır. Evet. Yalnız bu bilgiyi bileceğiz. Denklem değil de arkadaşlar, doğru orantı problemiyle, doğru orantı yoluyla tren problemlerini çözeceğiz. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Uzunluğu 800 metre olan bir tren saatte 90 kilometre hızla sabit bir tüneli 150 saniyede geçebilmektedir. Buna göre tünelin uzunluğu kaç metredir? Şimdi değerli arkadaşlar, bu trenin hızı ne? İlk önce oradan yola çıkalım. Bu trenin hızı saatte 90 kilometre. Bu ne demek? 1 saatte, daha doğrusu 60 dakikada. Bakın, sorunun bana verdiği zaman birimi saniye olduğu için 3600 saniyede. 1 saat 60 dakika, aynı zamanda 3600 saniye. D 90 kilometre. Peki bana sorunun verdiği uzunluk birimine metre. O zaman 90 kilometreyi metreye çevirmem lazım. 3 sıfır atmam yeterli. 90.000 metre. O zaman şöyle demem gerekir. Bu tren 3600 saniyede 90.000 metre yol alıyorsa, 90.000 metre yol alıyorsa 150 saniyede kaç metre yol alır? Bir doğru orantı.
X eşittir 150 ile 90.000'i çarpar bölü 3600'e bölerim. 2 0 2 0. Evet. 9'a bölelim 4. 9'a bölersek buradan 100. Buradan 100'ü 4'e bölersem 25. Evet. X eşittir 150 çarpı 25 olur. Bunu hesaplayalım değerli arkadaşlar. 150'yi 25 ile çarparsam, evet, 0, 10, 2, 3. 3750 metre yol alıyormuş. 3750 metre. Evet. Şimdi dikkat edelim. Bu trenin aldığı yol. Tren nasıl yol alıyordu? Kendi boyu artı geçtiği yer. O zaman bunun uzunluğu 800 metre olduğuna göre 3750 metreden 800 metreyi çıkarırsam geriye tünelin uzunluğunu bulmuş olurum. Bu da 2950 metre yapacak. Evet. Toplam aldığı yolu hesaplayıp trenin uzunluğunu çıkardım. Geriye kalan tünelin uzunluğudur. Diğer bir örneğimize bakalım. Kendi boyunun 5 katı uzunluğundaki bir köprüyü, tren şu olsun, boyu x metre olsun. X metre. Köprünün uzunluğu da dolayısıyla 5x metre olur. Tamam. Saatte 60 kilometre hızla. Bakın gene zaman birimi saniye verildiği için şöyle demem lazım. 3600 saniyede 60 kilometre yani 60.000 metre yol alan tren 18 saniyede kaç metre yol alır demem gerekir. 18 çarpı 60.000 bölü 3600. 2 0 buradan atalım. 2 0 buradan atalım. 6'ya bölelim 6, bölelim 3. 300. Bu toplam yoldur. Toplam yol. Neye eşit toplam yol? Trenin kendi boyu artı geçtiği yol. Evet. 5x artı x'ten, x artı 5x'ten bu 300 eşittir. 6x eşittir 300. X eşittir 50. Bana soru neyi soruyor? Bu trenin boyu kaç metredir? Evet, trenin boyu x metreydi. Dolayısıyla cevabımız 50 metre olarak bulunacak. Evet, şimdi arkadaşlar akıntı problemi yani nehir problemlerinden devam edelim.
Motor akıntı yönünde x kadar yol alırsa, bakın bir motor ya da nehir içerisinde herhangi bir yüzücü akıntıyla aynı yönde hareket ederse o hareketlinin hızıyla akıntının hızını toplar, geçen süreyle çarparız. Bu akıntı yönünde alınan yolu verir bana. Eğer hareketli akıntıya zıt yönde hareket ediyorsa o zaman hareketlinin hızından akıntının hızını çıkarır, geçen süreyle çarparız. Bu da akıntıya karşı kaç metre yol aldığını verir. Bunlarla ilgili olan sorularımıza bakalım. Hızı 6 metre dakika olan bir yüzücü akıntıyla aynı yönde. Çizelim arkadaşlar. Evet. Akıntı şöyle olsun. V akıntı diyelim hızına. Bu da yüzücünün hızı Vy diyelim. 6 metre bölü dakika diye verilmiş. Evet. Hızı 6 metre bölü dakika olan bir yüzücü akıntıyla aynı yönde 3 dakika yüzüyor. Şu şekilde 3 dakika yüzdü. Daha sonra hiç durmadan geri dönüyor ve 6 dakika sonra başladığı noktada oluyor. Evet. Geri döndü ve 6 dakika sonra başladığı noktada oldu. Dolayısıyla akıntı yönünde 3 dakika yüzdüğü için yüzücünün hızı artı akıntının hızı çarpı yüzme süresi eşittir. Neden eşittir dedim? Çünkü 6 dakika sonra başladığı noktada oluyor demesi aynı yolu aldığı anlamına gelir. O da eşittir. Evet. Yüzücünün hızı eksi, geri dönerken akıntıya karşı yüzecektir. Akıntının hızı çarpı yüzme süresi. 3 ile 6 buradan sadeleşir iki kez. 6 artı VA o da eşittir. 12 eksi 2VA. Buradan değerli arkadaşlar 3VA eşittir 6'dan VA eşittir 2 metre bölü dakika bulunur. Evet, soruda bana akıntının hızını sorduğu için cevabımız akıntının hızı 2 metre bölü dakikadır. Evet. Diğer bir sorumuz. Bir nehirde akıntıya karşı saatte 20 kilometre giden bir kayık. Dikkat edin, akıntıya karşı 20 kilometre gidebiliyor. Yani bu 20 kilometrenin içerisinde zaten şu vardır arkadaşlar. Yüzücünün hızı eksi akıntının hızı 20 kilometre. Bu ifade edilmiş. Akıntı yönünde dediği için bakın yüzücünün hızına akıntı hızı ilave edilmiş, 32 kilometre gidiyor. Buna göre kayık akıntı yönünde 6 saatte gittiği yolu. Akıntı yönünde kaç kilometre hızla gidiyordu? 32. 32 kilometre hızla giderken saatte 6 saatte aldığı yol eşittir.
Akıntı yönünde 6 saatte gittiği yolu kaç saatte geri döner? Yani akıntıya karşı. Akıntıya karşı hızı neydi bunun? 20 kilometre çarpı t sürede döner. Evet, buradan 4'e bölersek 5, 4'e bölersek 8. 6 kere 8 48 eşittir 5t'den. T eşittir 48 bölü 5 olarak buluruz. Evet. Akıntıya karşı demek ki 6 saatte gittiği yolu 48 bölü 5 saatte geri dönermiş. Evet, şimdi diğer bir sorumuz. Bir yüzücü sahilden uzaklaşırken dakikada 60 metre, sahile dönerken 70 metre yüzebiliyor. Şimdi şöyle diyelim. Burası kara olsun, yani sahil. Şurası deniz. Evet. Bir yüzücü sahilden uzaklaşırken dakikada 60 metre, sahile dönerken dakikada 70 metre hızla yüzüyor. Yüzücü denizde 13 dakika yüzebildiğine göre sahile dönmek şartı ile sahilden en fazla kaç metre uzaklaşabilir? Şimdi arkadaşlar 60 metre hızla t zamanda gittiği yolu, t sürede gittiği yolu dönerken mutlaka 13 eksi t sürede dönmesi gerekir. Çünkü bu yüzücü denizde ancak 13 dakika kalabiliyormuş. T sürede gider, 13 eksi t sürede döner. Ve aldığı yollar birbirine eşit. O zaman 60 çarpı t eşit olmalı 70 parantezinde 13 eksi t'ye. Buradan sıfırları atalım. 6t eşittir 91 eksi 7t. 13t eşittir 91'den t eşittir 7 çıkar. Evet. Buna göre sahilden en fazla kaç metre uzaklaşabilir dediği için sahilden 60 metre hızla uzaklaşabiliyordu. T yerine 7'yi yazarsam cevap 60 çarpı 7'den 420 metre olarak bulunacak. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar ortalama hız problemlerini inceleyelim. Ortalama hız dediğimizde şu ifadenin bilinmesi gerekir. Ortalama hız toplam alınan yolun, bir hareketlinin toplam aldığı yolun toplam zamana bölümünü ifade eder genel olarak. Özel olarak dikkat edelim, özel olarak bir hareketli, bakın soruda herhangi bir yol parçası vermeden sadece şu ifade varsa, bir hareketli bir yolu sadece V1 hızıyla gidip V2 hızıyla geri dönüyor derse, o zaman ortalama hız harmonik ortalamaya eşittir. Neydi? İki sayı için harmonik ortalama 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2. Evet, bu pratik bir şekilde o hareketlinin o yol boyunca ortalama hızını bize verecektir. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza bakalım.
Bir araç A'dan B'ye 40 km saat hızla gidip B'den A'ya 60 km saat hızla geri dönüyor. Dikkat edin. Aynı yolu 40 km hızla gidip 60 km hızla geri dönüyor. Bu hareketlinin bu yol boyunca ortalama hızı kaç kilometre saat? Bunu işte V ortalama eşittir 2 çarpı 40 çarpı 60 bölü 40 artı 60 ile bulabiliriz. Buradan 2 çarpı 40 çarpı 60 bölü 100. 2 sıfır atarız şöyle. 6 kere 4 24 çarpı 2'den 48 kilometre saat. Evet, doğru cevabımız 48 kilometre saattir.
Evet, bir hareketli gideceği yolun 2 bölü 5'ini saatte 72 kilometre, geri kalan yolu ise saatte 108 kilometre hızla alıyor. Bu hareketlinin yolculuğu boyunca ortalama hızı kaç kilometre saattir? Hemen şöyle kesire de uygun olan arkadaşlar 2 bölü 5 dediği için 5x yol alalım. Bunun 2x'ini ve 3x'ini ayıralım. Burada saatte 72 kilometre, burada da saatte 108 kilometre hızla gittiği söyleniyor. Alınan yol bölü ortalama hız neydi? Ortalama hız alınan yol bölü toplam zaman. Alınan yol belli zaten 5x'tir. Bölü toplam zamanı bulmak için 2x eşittir 72 çarpı t1 diyelim. Buradan t1 eşittir 2x bölü 72'den x bölü 36 bulunur. Aynı şekilde alınan yol eşittir 108 çarpı t2'den T2 eşittir 3x bölü 108. Bu da 108'i 3'e böldüğümüzde yine x bölü 36 bulunacak. Toplam yol bölü toplam zaman yaptığımızda 5x bölü toplam zaman t1 x bölü 36 artı x bölü 36 eşittir 5x bölü 2x bölü 36'dan x bölü 18. Ters çevirip çarptığımızda 5x çarpı 18 bölü x ki x'ler birbirini götürür. Bu durumda doğru cevap 18 çarpı 5'ten 90 km saat olarak bulunacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Şimdi burada size anlattığım soru tipleriyle ilgili ödev sorularınızı gönderiyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.